Neden herkes U S B C kablo kullanıyor? Bu Type-C dediğimiz kablonun esprisi ne? Sadece ticari amaçlı mı yapıldı bu kablo? İşte daha öncesinde Apple için ayrı, Android için ayrı vardı. Ve şu an, e, evrensel niteliği taşıması adına, e, Type-C girişlerinden bir giriş yaptılar. E, bu girişte en büyük avantajlardan birisi ters mi taktım, düz mü taktım gibi düşünmeye gerek kalmadan çift yönlü olarak olması. Peki sadece bu ters düz durumundan kaynaklı mı? Ya da evrensel olması için mi? Bu kabloların gerçekten asıl mantığı ne? Şimdi şöyle ki dostlar, e, daha öncesinde ne vardı? İki tip giriş vardı. Birisi Apple cihazları için olan, diğeri de Android cihazları için olan giriş. E, ama bunlar, e, kendi aralarında herhangi bir şekilde etkileşimde bulunamıyordu. Yani eğer Android cihazın, e, Apple işletim sistemi bir cihaza bağlayacaksak ya dönüştürücü takmamız gerekiyordu ya da kendi şarj cihazımız olması gerekiyordu. Ama U S B C kablolarda ne oldu şimdi? Artık Android cihaza da Apple, e, işletim sistemli cihazlara da, e, bu takılabiliyor. Herhangi bir problem olmuyor ve çift yüzlü olduğu için takması aslında, e, oraya mı takayım, buraya mı takayım gibi düşünmeye gerek kalmadan, e, takabiliyoruz ve kullanabiliyoruz. Ama asıl neden bu değil. Şimdi şöyle ki Type-C dediğimiz kabloda, e, hem veri aktarımını hem görüntü aktarımını hem de şarjın ihtiyacını karşılayabilecek aslında üç tip, e, özelliği bir arada barındıran bir kablo yapıldı. Ve bu kablolar, şimdi gördüğümüz her kablo aslında, e, tek bir amaca hizmet ediyor. Ama biz bunu diyoruz ki bir, bir tane kablo alayım, işte bundan görüntü de aktarırım, bundan, e, işte veri aktarımı da yaparım veya bundan şarj ederim. Hayır, kesinlikle bu doğru değil. Şimdi hızlı şarj kabloları var. E, atıyorum piyasada, e, yüz lira olan bir kablo, e, hızlı veri aktarımı sağlayan iki nokta A yazan ya da üstünde hızlı veri yazan kablo bakıyorsunuz beş yüz lira. Ya da görüntü aktarımını sağlayan cihaz, e, yani görüntü aktarımını sağlamak için bir kablo alacaksınız. Bu kabloya da bakıyorsunuz sekiz yüz lira. İyi de yüz liraya olan bir kablo, bir de sekiz yüz liraya olan bir kablo, ama dıştan baktığımızda hepsi kablo değil mi? İşte asıl buradaki espri U S, e, U S B C dediğimiz kablo aslında bunların tamamını kapsayan nitelikte kablo yapmaya başladılar. Ve artık bundan istediğiniz gibi veri aktarımları, e, görüntü aktarımı ya da şarj için kullanabiliyorsunuz. Yalnız kabloları alırken şu noktaya dikkat etmemiz gerekiyor. E, şimdi giriş bölümlerine baktığımız zaman, e, herhangi bir şekilde, e, girişinde eğrilik olmaması gerekiyor. Bu eğrilikten kastım ne? E, Apple'ın, e, şarj cihazlarından örnek vereceğim bunda. Şimdi Apple'ın, e, orijinal şarj cihazları ve Android'in, e, orijinal şarj cihazları ya da Android'i hiç karıştırmayalım. Apple'ın kendi orijinal şarj cihazlarında, e, dikkat ettiyseniz, e, giriş soket bölümlerinde iki tane olan çubuğun bir tanesi eğri durur. Yani, e, bu şekilde düz değil, bir tanesi içeriye doğru veya dışarıya doğru iç bükey dış bükey şeklinde yamuk durur. Neden? Bu aslında, e, kopyalanmaması için, orijinal olduğunu belirtmesi için olan bir durum.
E, ve bunun da orijinalliğini o şekilde anlayabiliyorsunuz. Kablodan nerelere geldi konu? Evet, konumuz bu değildi. E, kablodaki mevzu ne? Eğer e, soket bölümündeki giriş e, biraz eğrilik varsa, e, deformasyon gibi duruyorsa bu e, aslında o kablonun e, farklı bir işlevi olduğunu gösteriyor. Bazı kablolar var. E, telefonları işte araçlarda şarj ederken veya atıyorum bir tripoda bağladınız e, ya da dik durması gerekiyor telefon. O zaman kablo aşağıya doğru e, gelmemesi için e, hafiften şöyle L şeklinde vermek adına bir düzenek oluyor. Ve düz takmıyorsunuz da onu, ya da düz taktığınız zaman da kablo yan taraftan doğru gitmiş oluyor. E, bu sizin e, kolay bir şekilde aslında cihazınızı kullanmanızı, yani şarjdayken de kullanılmasını sağlıyor. Ama normal bir kablo aldıysan, örneğin e, standart bir kablonun boyu ne kadar? bir yirmi ya da bir buçuk metrelik e, bir kablo standartı var. Şimdi bir buçuk metrelik bir kabloyu aldım. Kablonun giriş bölümünde bir eğrilik var. E, buna çok fazla sıcak bakmıyorum. Neden? Aslında bu e, üretim aşamasında veya daha sonradan e, değiştirilme durumunda e, sıkıntılar yaşanılabiliyor. Özellikle orijinal olmayan kablolarda. Ya bunu sizlere aslında e, bir e, canlı canlı örneğini göstereceğim. Daha önceki videomda bahsetmiştim. Onu da i butonuna koyarım. Oradan bakarsınız. E, kablo girişlerindeki o farklılığın neden e, olduğunu ve o şekilde görüntünün nelere neden olduğunu, aktarımlar sırasında da e, karşılaştığımız zorlukları o videoda göstermiştim. Yani kısaca dostlar, e, Type-C hem evrensel olması için hem de bu üç özelliği aslında barındırması için geçilmiş bir sistem. Ha, tabii ticari boyutu da bunun yok mu? Kesinlikle var. Neden? Çünkü senin elinde e, Lightning girişte bir e, şarj cihazın vardı. İşte Apple kullanıyorsun. E, ne oldu? Sen mecburen şarj cihazını değiştirmek zorunda kaldın. Telefonu değiştirdiğin zaman eski şarj aletini kullanamaz oldun. Ha, artısı var. Artısı da şöyle ki, şimdi sen e, kullandığın bir cihazın var. E, atıyorum işte e, telefonun dışında tabletin var. Tabletinin girişiyle telefonun girişi farklı olunca senin iki tane kablo taşıman gerekiyordu. Ama evrensele geçince U S B C'de ne oldu? Hem tabletinde hem telefonunda aynısını kullanabiliyor oldun. Ha bir de ortamda şöyle bir e, güzellik var. Şimdi şarj cihazı birisine sorduğun zaman işte şarj cihazın var mı? Ha benimki Android ya da ha benimki iPhone deniyordu. Artık öyle bir durumda aslında ortadan kalkmış oluyor. E, şarj cihazın var mı? Varsa zaten hepsi evrensel olduğu için, ki cihaz eski değilse, bunun da altını çizmekte fayda var. E, cihaz eski değilse o zaman bütün hepsini zaten oluyor oluyor. Yani durum e, bundan mütevellit U S B C. E, peki sizce bu dönüşüm sadece e, maddiyat düşünülerek satış stratejisi olarak mı yapıldı, yoksa bu e, bahsetmiş olduğumuz evrensellik algısının olabilmesi için mi yapıldı? Yorumlar kısmında da belirtirseniz çok mutlu olurum dostlar. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.